Merhaba arkadaşlar. Eğer kod yazıp da kodunuzda kontrol ettiğiniz zaman herhangi bir hata vermiyorsa, bağlantılarda herhangi bir hata yoksa ama yükle kısmına bastığınız zaman hata veriyorsa eğer, e, burada yapmanız gereken arkadaşlar bağlantıları kontrol etmek. Nasıl bağlantıları kontrol edeceğinizi göstereceğim. Bakın aşağıda e, hata verdi. E, bu hatanın vermesinin nedenini göstereceğim. Araçlar kısmından e, aşağıda port altı, port üç ve port beş var. Siz üçe basın arkadaşlar. Bastığınız zaman yükle kısmına basın. Bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kod gayet çalışıyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Tek yapmanız gereken araçlar kısmından bağlantıyı düzeltmek. Düzelttiğiniz zaman eğer kodda ve bağlantılarda herhangi bir sorun yoksa Arduino'nuz doğru bir şekilde çalışacaktır. Arkadaşlar eğer çok fazla kod yazarsanız ve sürekli Arduino'ya atarsanız Arduino çalışmaz. Arduino'nun çalışması için içindeki kodların silinmesi gerekiyor. Bunun için tek yapmanız gereken arkadaşlar şurada e, yenile. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar gelecek olan sayfaya kodu yazın. Diğer sayfaları kapatın. Bunu yaptıktan sonra yenileniyor. İçindeki tüm kodlar siliniyor. Baştan e, istediğiniz kodu yazabilirsiniz. O zaman çalışacaktır. E, bugünkü anlatım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.